Zaman. Ne dokunabiliriz ona, ne görebiliriz. Ama o, hayatımızın her anında sessizce akar. Doğduğumuz an başlar, son nefesimize kadar bizimle yürür. İnsanlık, binlerce yıldır zamanı anlamaya çalıştı. Onu ölçtü, çizelgelere sığdırdı, saatlere hapsetti. Ama hiçbir zaman tam olarak tanımlayamadı.
Zaman. Belki de evrendeki en büyük gizemdir. LK insanlar zamanı gökyüzünden okurdu. Güneşin doğuşu ve batışı, ayın evreleri, mevsimlerin dönüşü.
Güneş saatleriyle başlayan yolculuk, su saatleri ve kum saatleriyle devam etti. Her yeni icat, zamanı biraz daha yakalamamızı sağladı. Orta Çağ'da mekanik saatler doğdu. Artık zaman, tik-tak sesleriyle hayatımıza girmişti. İnsanlar zamanı ölçüyor, bölüyor, planlıyordu. Takvimler, imparatorlukların düzenini belirledi. Zaman artık sadece gökyüzünde değil, insanın elindeydi. Evrenin zamanı, 13.8 milyar yıl önce başladı. Büyük patlama anında hem madde hem zaman doğdu. Einstein bize zamanı yeniden düşündürdü. Zaman, sabit bir çizgi değil. Hızla, yerçekimiyle, hatta bakış açımızla bile değişebilen bir boyut. Bir kara deliğin yakınında zaman yavaşlar. Işık hızına yaklaştığımızda saniyeler uzar. Zaman, evrenin dokusunda kıvrılan görünmez bir ırmaktır. Biz o ırmağın içinde sürüklenen yolcularız. Zamanı yalnızca saatlerde değil, kalbimizde hissederiz. Çocukken bir gün sonsuz gibidir. Ama yaş aldıkça yıllar su gibi akar.
Her an bir hatıraya dönüşür. Fotoğraflarda donan gülüşler, geçmişe karışan sesler. Zaman bizi büyütür, değiştirir, olgunlaştırır. Belki de zamanın en güzel yanı budur. Her an bir daha asla geri gelmez. Ama hatırası hep içimizde yaşar. Zamanı ölçebiliriz ama durduramayız. Zamanı kaybedebiliriz ama yakalayamayız. Çünkü zaman aslında biziz. Her nefes bir saniye. Her an bir başlangıç. Zamanın sırrı belki de onu anlamakta değil, onu yaşamaktadır. Ve belki bir gün zamanın ötesinde yine buluşuruz.